Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sizi çok ama çok seviyoruz kalbimizden. Belki bugüne kadar kimsenin size söylemediği ama kainatın sırrı olan bu dileği biz size açıklıyoruz. Anahtarı size veriyorum. Kalpten Allah'a ulaşmayı dileyin. Kalpten Allah'a ulaşmayı dilediğiniz an direkt Allah'a bağlanıyorsun. Dileyin ki bu dünya size cennet olsun. Dileyin ki bütün cennetlerin sahibi olun. Allah hepinizden razı olsun. Sizleri çok ama çok seviyoruz kalbimizden.
Değerli izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz, Doktor Abdulcabbar Boran'la Ramazan Sohbetleri programımıza hoş geldiniz. Bu mübarek Ramazan ayının manevi iklimini yaşamak üzere çok kıymetli hocamız Sayın Doktor Abdulcabbar Boran'la bir aradayız. Muhterem hocam, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yüce Rabbimiz bizleri bu programda sizinle bir araya getirdiği için Rabbimize sonsuz hamd edip şükrediyoruz. Sizi çok ama çok seviyoruz.
Hoş bulduk. Biz de sizi çok ama çok seviyoruz. Hepinize mutlu Ramazanlar diliyoruz. Allah hepinizden razı olsun.
Allah sizden de razı olsun muhterem hocam. Muhterem hocam, bugün Kur'an-ı Kerim ışığında Ramazan ayını konuşmak istiyoruz. Uygun görürseniz ilk sualimizle başlıyoruz. Ramazan ayı neden 11 ayın sultanı olarak nitelendirilir?
Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin 185. ayet-i kerimesine baktığımız zaman Ramazan ayının neden kıymetli olduğu ortaya çıkıyor. Şehr-i Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâsi ve beyinatin minel hudâ vel furkan. Ramazan ayı ki insanlar için hidayete erdirici, Allah'a ulaşma vesilesi ve beyineler, açık deliller, ispat vasıtaları olan Furkan, hakkı batıldan ayıran olan Kur'an, Hüda tarafından, Allah tarafından bu ayda indirildi. Demek ki bu ayda Kur'an-ı Kerim indirilmiş ve hidayete erme vesilesi Ramazan ayı. Aynı zamanda bu ayda indirilen Kur'an-ı Kerim, hakkı batıldan ayıran bir özelliğin sahibi. Ve Kur'an-ı Kerim'i Allah Teala Allah tarafından indirildiğini buyuruyor.
Başka ayetlerde Kur'an'ın Allah'tan başka indirildiği savı geçerli değil. Şuara suresinin 209-210. Ayetlerine ve daha sonraki ayetlere baktığımız zaman 210. Ayet-i kerimesinde ma tenezelet bihi şeyatin, onu Kur'an'ı şeytanlar indirmedi. Bu onlara yakışmaz, onların harcı değildir. Onlar buna muktedir de olamazlar. Muhakkak ki onlar vahyi işitmekten kesin olarak az edilmiş, men edilmiş olanlardır. Zikra makunna zalimin, hatırla ki biz zalimler, zulmedenler olmadık. 213'e baktığımız zaman da hakikati görüyoruz. Öyleyse asıl olan Ramazan ayında Rabbimiz tarafından Kur'an'ın indirilmesi.
Muhterem hocam, ikinci sualimiz, Ramazan Allah'a yakınlaşmak için nasıl bir fırsattır?
Recep, Şaban, Ramazan ayları 3 ay mukaddes aylardır. Bunların arasında en üstünü Ramazan ayıdır. Ramazan ayını ne kadar coşkulu geçirdiğimizi fark etmeyen olmaz. Ramazan ayı bir ayrıcalıktır. Ramazan ayı insanoğlu için bir imtiyazdır, bir mutluluktur. Allah-u Teala'nın Ramazan ayı ile insanlara söylemek istediği çok şey vardır. Ramazan ayında ne yapılır? Oruç tutulur. Ramazan ayı boyunca oruç tutmak vücudumuzun bir ihtiyacıdır. Her şeyin bir zekatı var, bedeninin zekatı da oruçtur. Oruç bir güzelliktir. Ayrıca Ramazan ayı Kur'an'ın indirildiği aydır. Bu sebeple Ramazan ayı bütün aylardan daha hayırlıdır. 11 ayın sultanıdır. Kur'an'ın indirilmesi sebebiyle 11 ayın sultanıdır. Ramazan'da 1000 aydan daha hayırlı Kadir Gecesi'nin bulunması hasebiyle Ramazan bütün aylardan daha hayırlıdır. Her Ramazan ayı Allah'a yaklaşmamız için bir sebeptir. Herkeste bir ibadet aşkı Ramazan ayı boyunca parlar. Bu ay Allah'ı sevenlerin ayıdır. Bu ay Allah'ın dostlarının ayıdır. Bundan 14 asır evvel herkes Ramazan'ı dört gözle beklerdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz o ay herkesle 11 ayda ilgilenden daha fazla ilgilenirdi. Herkesle teker teker konuşurdu, gönüllerini alırdı. Bir yakınlaşma vesilesiydi Ramazan.
Dikkat edin ki Allah Teala bütün Ramazanlar boyunca insanları dener, imtihan eder. Acaba bu kulum beni seven bir kul mu, sevmeyen bir kul mu? Ona ispat edeyim der. Siz Allah'a ne kadar yakın olmak ihtiyacını duyuyorsanız o kadar yaklaşmak için imkanların da sahibisiniz. Kur'an'ın temel gerçeği Allah'a ruhun teslim edilmesi, evvela onun dilenmesi, istek halinde oluşmasıdır. Daha sonra teslim edilmesidir.
Üçüncü sualimiz, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayından bahsederken neden evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azat olmaktır buyurmuşlardır?
Hadis-i şerifte Ramceb Allah'ın ayıdır. Şaban benim ayım, Ramazan'da ümmetimin ayıdır. Gerçekten de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki Ramazan'ın başı rahmet, ortası mağfiret, sonu felah, kurtuluştur. Bu tamamıyla ruhumuzun dünya hayatında Allah'a ulaşması, yani nefsin tezkiyesini ifade ediyor. Nefs tezkiyesi mürşid olmadan olmaz. O zaman mürşide tabi olmadan hemen bir hazırlık safhası vardır. İşte bu hazırlık safhasında Ramazan rahmet ayı olarak ifade edilebilir. İnsanla Allah arasındaki ilişkide 28 basamaklı İslam merdiveninin 1 ve 2. basamağında olaylar yaşanır, olaylar değerlendirilir. Ama Resul'ün davetini kabul etmeyen herkes hoşlarına giden olaylara hayır, kendilerinin üzerine olayları şer olarak değerlendirirler. Bu doğru değil. Allah'ın değerlendirme sistemi hayır ve şer ölçüsüyledir. Hayır, bir olay bizi üzse de sevindirse de derecet kazandırıyorsa hayırdır. Olay bizi üzse de sevindirse de derecet kaybettiriyorsa o şerdir. İşte üçüncü basamaktan itibaren Allah'a ulaşmayı dileyenler Yaşadıkları olayları Allah'ın ölçüleriyle değerlendirenlerdir. Yani derecat kaybı ve derecat kazanımı ona göre olayları değerlendirenlerdir. Çünkü Rabbimiz En'am suresinin 132. ayet-i kerimesinde وَلِكُلِّ derecatin مِمَّا عَمِلُوا, her amelin bir derecat karşılığı vardır. İşte insanlar davete muhakkak ki muhatap oluyorlar. Davete muhatap olanlar dilleriyle ben iman ettik derse geçerli değil. Ankebut suresinin 2, 3 ve 4. ayetlerinde hasiben nasu en yudrike en yekulu amennâ ve hum lâ yeftenûn. İnsanlar amenna, iman ettik demekle imtihan edilmeden bırakacaklarını mı sandılar? Ve lekad fetenellezîne min kablihim. Öncekileri imtihan ettik. Sadıkları da kazip yalancıları da tespit edeceğiz. Ve kötülük yapanlar bizim imtihanımızı geçirdiklerini mi sandılar? Verdikleri hüküm ne kötü. Ve noktayı koyuyor Rabbimiz. Ankebut 5 men kâne yercû likâ fenne acelallah. Kim Allah'a ulaşmayı dilerse Allah onun ruhunu mutlaka kendisine ulaştırır. Söz vermiş Rabbimiz. Ama ruhun Allah'a ulaşması nefsimizin tezkiyesine bağlı. İşte Ankebut 6 men cahade fennema yucahidü li nefsi. Kim cihad ederse kendi nefsi için cihat eder. Nefsiyle cihat eder. İşte hazırlık safhası Allah'a ulaşma dileği sebebiyle rahmet. Mürşide tabi olduğu zaman o güne kadar işlediği günahların sevaba çevrilmesi açısından mağfiret ve nefs tezkiyesiyle emmare, levame, mülhime, mutmaine, raziye, marziye tezkiye kademelerini zikirle geçerek ruhun Allah'a ulaşması açısından da felah muhtevasını içinde barındırıyor. Üç ayrı safhayı ifade ediyor Ramazan. Rahmet ne zaman başlar? Ulaşmayı dilediğimiz gün. Mağfiret ne zaman? 14. basamakta mürşidimize tabi olduğumuz gün. Cehennemle azat ise Allah'a ulaşmayı dilediğimiz an geçerli ama sonunda ruhumuzun Allah'a ulaşmasıyla 3. kat cennetin sahibi oluyoruz. Nebiler Sultanı Peygamber Efendimiz bu istikamette üstü kapalı bir şekilde Allah'a ulaşma dilemeyi, mürşide ulaşıp tabi olmayı ve ruhumuzun Allah'a ulaşmasını ifade etmiştir.
Konumuzla ilgili halkımıza sorular yönelttik. Uygun görürseniz bu videoyu sizinle ve izleyicilerimizle paylaşmak isteriz.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan-ı Şerif'in başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden azat olmaktır buyuruyor. Ve bu rahmetten faydalanacak olanların Allah'a ulaşmayı dileyenler olduğunu açıklıyor. Allah'a ulaşmak deyince ne anlıyoruz?
Müslüman olarak ameli zengin tutarsak, başta namazla başlayıp imanın şartlarını da yerine getirirsek, hani Allah'a ne kadar ulaşabiliriz? Herkes bir kademesinde herhalde.
Benim aklıma direkt namaz geliyor. Çünkü kulun Allah'la yakın olduğu yer bence secde ettiği vakittir.
Namaz, abdest.
Ruhumuz Allah'a ulaşır.
Ulaşır tabii ki. Öldükten sonra hepimizin ruhu Allah'a ulaşacak.
Ölmeden önce?
Ölmeden önce ibadet ederken bence Allah'a ruhumuz ulaşıyor yani.
Şura suresi 13. ayet-i kerimede Allah Teala buyuruyor ki kim bana ulaşmayı dilerse ben onu kendime ulaştırırım. Hiç böyle manevi talepleriniz oluyor mu? Allah'ım Yunus Emre gibi, Mevlana gibi ben de sana dost olmak istiyorum.
Tabii ki kim istemez?
İstiyoruz Cenab-ı Allah'ın cennete gitmeyi.
Bu dünyayı da cennet gibi yaşamak istemez misiniz?
İnşallah cennetimiz öbür dünyada.
Peki Allah Teala diyor ki bir dilekle bu dünyayı da cennet gibi yaşayabilirsiniz diyor. Ve o duayı şu an etmek ister miydiniz?
Neden olmasın? Ey yüce Allah'ım, seni çok seviyorum. Yunus Emre gibi, Mevlana gibi ve ermiş evliyan olmak istiyorum.
Sana ulaşmak istiyorum. Bu dünyayı cennet gibi yaşamak istiyorum.
Ne olur benim de ruhumu sana ulaştır.
Nasıl hissettiniz bu duayı?
Vallahi bir değişik hissettim ya. Şu an bir sanki bir rahatlamış gibi hissettim. Böyle tüylerim falan bir kıpır kıpır oldu.
Aklı başında her Müslüman bir noktadan sonra hani bu mertebelerin hepsine talip olmalı.
Muhterem hocam, röportajda bir misafirimiz İnşallah cennetimiz öbür dünyada dedi. Bu dünya hayatını da cennet gibi yaşayamaz mıyız?
Tabi Allah Teala hedef olarak bütün insanlara ahiret ve dünya saadetini göstermiştir. Kur'an'ın hedefi hidayettir. Hidayetin hedefi mutluluktur. Birinci hidayet ruhun dünya hayatında Allah'a ulaşması. İkinci hidayet fizik vücudun Allah'a teslim olması. Üçüncü hidayet nefsin afetlerden temizlenmesi. Dördüncü hidayet iradenin Allah'a teslimi. Şu anda ekranda görüyorsunuz. Öyleyse yaratılış gayemiz Allah'a kul olmak, yaratılış gayemiz Allah'a dost olmak, yaratılış gayemiz Allah'a kul olmak Zariyat 56'da ve Zümer 17'de zikredilmiş. Allah'a dost olmak, Allah'a ulaşmayı dilemek ve mürşide tabiyetle nefs tezkiyesine başlamak. İşte Yunus suresinin 62, 60, 64. ayetlerinde Elâ enne evliyâllâhu ve lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Allah'ın velileri için korku yoktur, onlar mahzun olmazlar. Bu korkunun mahzuniyetin olmadığı insanlar, onlar birbirlerini Allah için sevenlerdir.
7 ayet-i kerimede korkunun mahzuniyetin olmadığı kişiler aralarında sadece sevgi vardır ve birbirlerini Allah için severler. 7 ayet, evet. Onlara korku yok, mahzun olmazlar. İşte korku ve mahzuniyetin olmadığı insanlar birbirlerini Allah için severler. İnsanlar zannediyorlar ki bu dünya çile çekmeye gelmişiz. Bu dünyada hep üzülecekmişiz. Sonra da Allah Teala bizi cennetten alacakmış. Kur'an-ı Kerim'de böyle bir şey yok. Tam aksine Allah Teala hepimizi şu dünyayı da cennet gibi yaşamamızı istiyor. Bu konuda 3 tane temel emir var. Birinci emir daimi zikir, ikinci emir irşad, üçüncü emir teslim. Dağa ulaşmayı dilediğimiz andan itibaren huzursuz bir dünyadan yeni bir dünyaya geçiyoruz. O zaman hem bu dünya bizim için cennet hem de gerçek cennet gene bizimdir. Bazılarının ifade ettiği gibi la rahate fi dünyada rahatlık yoktur olayı, bu bir hürafedir, bu bir bidattır. Bunun Kur'an-ı Kerim'le asla bir ilgisi yoktur.
Konumuzla ilgili bir röportajımız daha var. Uygun görürseniz bu videoyu da paylaşmak isteriz.
Allahü Teala herkesi af ve mağfirete davet ediyor ve insanların mağfirete kavuşması, yani günahlarının sevaba çevrilmesi için bir mürşide tabi olması gerektiğini söylüyor. Mürşit sizin için ne ifade ediyor?
Yani ben mürşit konusunda ta lise yıllarından beri dinlediğim konulardır. Aslı vardır. Olabilir. Yani bazen de bunu söylüyorlar yani illa bulman lazım mürşidini diye. Ben o konulara girmedim ama klasik cami cemaati olma yolunda ilerledik. <laughs> Hani tamam, hani hocayı dinledik.
Bu dönemde mürşit var mı?
İlla vardır canım, neden olmasın? Yani sonuçta Allah için bir şeyler yapan insanlar olabilir yani. Günahsız yaşayan insanlar diyeyim. Öyle insanlar çok kalmamış olsa da illa vardır.
Tanışmak lazım, denk gelmek lazım, onu istemek lazım.
Nasıl buluruz Allah dostlarını günümüzde?
Yani bence bulmak değil de nasip olursa karşımıza çıkarlar diye düşünüyorum. Yani bizim yaşantımıza göre tabii ki. Hani iyi yaşarsak, iyi insan olursak illa bizim gibi insanlar da karşımıza çıkar.
Mürşit üzerinden kendini hani zenginleştirmek diyelim imanı ya da yaşam tarzımızı. Benim bildiğim bir konu değil. Benim bildiğim bir konu değil ama geçmişte çocukluğumdan beri duyduğum, dinlediğim konular. Allah nasip ederse bir gün belki tanışırız da bilmiyorum ya da yani.
Allah Teala hacet namazı kılıp bana sorun diyor mürşidinizin kim olduğunu. Evet. Sağdan soldan öğrenmeyin diyor. Bunu yapmak ister misin?
Geçmişte evet duydum, birkaç kere söylendi bunu. O zamanlar hazır olduğumu hissetmiyordum. Belki bundan sonra olabilir.
Ya doğru söylüyorsunuz ya. Öyle bir insan olsa da şu an bize peşinden gidebilsek diyeyim.
Muhterem hocam, röportajda bir misafirimiz mürşit konusunda bence bulmak değil de nasip olursa karşımıza çıkarlar dedi. Mürşide ulaşmak nasip işi midir?
Ne demiştik? Ramazan'ın başı rahmet, ortası mağfiret, mürşide ulaşıp tabi olmak.
Sevgili kardeşlerim, Allah Teala mürşide tabi olmayı farz kılmış. Özellikle Cin suresinin 14. ayet-i kerimesinde ve enne minel müslimine ve minel kasitun. Bizden teslim olanlar da var. Bizden kalbi kasiyet bağlayanlar da var. Kimler bunlar diyor? Seçilenler. Allah Teala Şura 13'e göre bazılarını seçiyor, bazılarını seçmiyor. Seçilmeyenler kalbi kasiyet bağlayanlar ama seçilenler mürşitlerini arayanlardır. Yani Allah'a ulaşmayı dilemişlerdir. O hazırlık safhasında Allah Rahim esmasıyla tecelli etmiştir. Ve mürşid sevgisini Allah kalplerine koymuş, mürşidi arayanlardır. Ali İmran 112'de kurtuluşta olanların Allah'ın ipine ve insanlardan bir ipe, mürşide sarılanlar olduğunu buyuruyor. Ve Maide suresinin 35. ayet-i kerimesi, sizi kim Allah'a ulaştırmaya vesile olacaksa onu Allah'tan isteyin. Allah Teala kim Allah'a teslim olmayı dilerse mürşidini arar diyor. Cin 14'te. Bulmak fiili aramak fiilinin sonucudur. Aramadıysa onun için mürşid bulunmaz. Bulamazsa ne olur? İşte konunun can alıcı noktası budur. Eğer bir insan mürşidine tabi olmazsa delalettedir. 10 ayet gereğince. 10 ayet mürşidine tabi olmayanların delalette olduğunu buyuruyor. 7 grup ayette delalette olanların gideceği yer cehennem. Mutluluk yoluna Allah'a ulaşmayı dileyerek çıkılır. Kim Allah'a ulaşmayı dilerse mutlaka o mürşidine ulaştırılır. Kim mürşidine ulaşırsa Allah'ın ipine sımsıkı sarılmış olur. Beyazid-i Bistami Hazretleri her arayan bulamaz, lakin bulanlar arayanlardır. Evet. Nebiler Sultanı Peygamber Efendimiz size ruh verenler gelecek, onları arayın bulun. Kim zamanın imamına arif olmazsa o cariye standartları ölür. Öyleyse hacet namazı ile mürşidi Allah'tan sormak, mürşidi aramak hepimizin temel vazifesidir. Farzdır.
Allah sizden razı olsun muhterem hocam. Bir izleyicimizin bizlere ulaştırdığı görüntülü sualimiz var. Uygun görürseniz hep birlikte izleyelim.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Muhterem hocam, ellerinizden hürmetle, özlemle öpüyoruz inşallah. Sizi kalbimizden çok ama çok seviyoruz muhterem hocam. Müsaade ederseniz bir sorum olacak. Ramazan ayında oruç tutmayanları zorlamak doğru mudur? Allah razı olsun hocam.
Muhterem hocam, izleyicimiz diyor ki, Ramazan ayında oruç tutmayanları zorlamak doğru mudur? Bu konuda ne buyurursunuz?
Bu doğru değil. Bakara suresinin 256. ayet-i kerimesinde La ikraha fid-din, dinde zorlama yok. Kat tebeniştu minel gay. İrşat yoluyla gay yolu birbirinden 180 derece ayrılmış durumda.
Hiç kimse Allah adına insanlar oruç tutmuyorlar diye cezalandırmak yetkisinin sahibi değildir. Oruç Allah'la kul arasında bir ilişkidir. Bir vasıta emirdir. Dileyen kişi orucunu tutar, dileyen kişi tutmaz. Kuluyla Allah arasındaki ilişkide hiç kimse kimseyi zorlayamaz. Hesabını bize değil, o Allah'a verecektir. Hiç kimsenin bu konuda bir fikir beyan etme yetkisi yoktur. Bir kısım insanlar lokantalarını kapatırlar. İnsanlar Ramazan gün gelip de yemesinler. Kendileri de günaha girmesinler diye. Oysa ki bu kişiye sevap kazandırmaz. İnsanların arasında yolcular vardır. Hastalar vardır. Onlar bu konuda Allah'la hesaplaşacaklardır. İnsanlarla insanların Ramazan konusunda bir hesabı olamaz.
Allah sizden razı olsun muhterem hocam. Konumuzla ilgili bir sokak röportajımız daha var. Uygun görürseniz bu videoyu da yayınlamak isteriz.
Kur'an-ı Kerim Allah'a ulaşmayı dileyen herkesi birinci kat cennetle müjdeliyor. Ama daha üst kat cennetlere gitmek istiyorsak zikir yaparak nefsimizi temizlememizi emrediyor. Sizce zikir yapmanın önemi nedir? Allah, Allah, Allah diye zikir yapmak.
Yapıyoruz zikrimizi Allah'ıma çok şükür ama Allah ne kadar kabul ediyor onu Allah bilecek.
Allah'ın varlığını bize her daim hatırlatıyor sürekli zikir yaparsak.
Çok önemli tabii yani. Tabii yani zikir, hiç biz kendimiz dursak bile beden zaten bir şekilde zikir yapıyor yani, ondan şüphemiz yok.
Huzur verir mi zikir?
Tabii ki verir.
Manevi huzuru daha iyi olacağını düşünüyorum. Ben bunu deniyorum da zaman zaman. Hani daha çok Esma-i Hüsna'lar üzerinden yapmaya çalışıyorum. Yeri geliyor kelime-i tevhidler, salavatlar. Hayatın içinde boş boş yaşayarak yolda yürürken bile boş boş yaşamamak gerekiyor. Orada bile dilde eskiler işte en ufak bir şeyde La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Hani içinden de o la'yı duyardık yani. La ilahe illallah.
Yani ne hissediyorsunuz zikir yapınca?
Çok böyle isteklerini Allah kabul edecek zannediyorum. Kabul eder inşallah.
Beden ölür, nefis ölmez derler kabirde yani. Hani bizim nefisle mücadele son ana kadar devam ediyor anladığımız kadarıyla, anlayacağımız kadarıyla ya da. O yüzden işte zikirlerle, Allahu Teala'nın isimleriyle, tövbe istiğfarlarla çok önemli, çok önemli. Devamlı kendimizi imanen zinde tutmamız gerekiyor. Devam, devam. Son ana kadar, son nefese kadar.
Muhterem hocam, röportajda bir misafirimiz nefsle mücadele son ana kadar devam ediyor. O yüzden zikirle, tövbe istiğfarla kendimizi devamlı zinde tutmamız gerekiyor dedi. Nefsle mücadelede zikrin ve tövbe istiğfarın nasıl bir etkisi vardır?
Birçok ayet-i kerimede özellikle Sonu felah, kurtuluş, kurtuluşun var olabilmesi için mutlak surette nefs tezkiyesinin yapılması lazım. Çünkü gök katlarında ruhun yükselebilmesi, nefsin manevi kalbinde biriken fazılların %7'lik fazıl artışıyla nefsin uzaktan kumandasıyla gök kapıların kapısı açılıyor ve ruh ancak açılan kapıdan yükselebiliyor. Nefs %7 oranında fazıl birikimi sağlanmadıkça uzaktan kumandayla gök katının kapısını açamaz. Şura suresinin 12. ayet-i kerimesi bunu söylüyor. Açılmasa ruh yükselemez. İşte bir insanı şu dünya üzerinde huzursuz kılan, onun huzuruna mani olan bir tek varlık vardır. İnsanın kendi nefsi. Şeytanın nefsimize tesir etmesinin neticesidir ki o tesirle nefsimiz size hatalar işletmektedir. Saadetiniz nefsinizle yaptığınız mücadele %100 bağlıdır. Nefsimiz iptidailiğin ilk safhasında nefsi emarede yaratılmıştır ve tekamülün son safhasına kadar çıkması, ahsen olması lazım. Onu o hedefe ulaştıracak yegane silah zikirdir. Ama zikir edebilmesi için altyapı sahibi olmak da mecburiyetindedir. 7 katlı kalp şartıyla ancak kişi nefs tezkiyesine başlayabilir. Nefs tezkiyesinin en önemli unsuru mürşittir. Mürşide tabi olmadan bu olay gerçekleşemez. Ramazan ayları en önemli ibadet ayıdır. Ramazan ayı bir ibadet ayıdır. Allah-u Teala'nın zikri Ramazan ayında başka aylardan mutlaka daha üst seviyededir. Ama Ramazan'ın önce geceleri gelir, sonra gündüzleri gelir. Teravih namazı da Ramazan orucunun tutulduğu günde bir gece evvel başlar. Ama oruç da bir sonraki gün başlar. Ramazan'ın bir evvelki gününden başlayan, Ramazan'ın sonunda biten teravih, Ramazan'ın gecelerini temsil eder. Bütün sahabenin de en çok zevk duyduğu bir namaz dizisi Ramazan ayının normal namazlarla birlikte kılınan teravih namazlarıydı.
Yine bir izleyicimizin bizlere ulaştırdığı görüntülü sualimiz var. Uygun görürseniz hep birlikte izleyelim.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü muhterem hocam. Hasretle, hürmetle, gül kokuyla ellerinizden öpüyorum. Ramazanınızı kutluyorum. Sizi çok ama çok seviyorum inşallah. Muhterem hocam, müsaade soruma geçmek istiyorum. Muhterem hocam, Ramazan gecelerini en verimli nasıl ihya edebiliriz? Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. İyi ki varsınız hocam.
Muhterem hocam, izleyicimizin sorusunu tekrar edecek olursak, Ramazan gecelerini en verimli nasıl ihya edebiliriz?
Evet, demek ki 11 ayın sultanı olan Ramazan'ı ihya etmek, Kur'an'ı indirdiği ayı ibadetlerle ve ibadetlerin sultanı zikirle geçirmek, öncelikle kalben Allah'a ulaşmayı dilemek, daha sonra 12 tane İslam ve mürşide tabi olmak, 7 kalp şartıyla zikir, zikir, zikir ve bu zikirle emmare, levame, mülhime, mutmaine, raziye, marziye, tezkiye kademeleri geçilerek 7-8 aylık süre içerisinde ruhun dünya hayatında Allah'a ulaşması kişiyi evliya kılar ki Allah'a dost olanlar bu dünyada da mutlu yaşayanlardır. Allah'a dost olanlar 3 tane cennetin sahibi olanlardır. Hepinizin bu sonuca ulaşmasına Rabbimizden Efendimiz'e dileyerek sözlerimi tamamlıyorum. Allah hepinizden razı olsun. Sizi çok ama çok seviyoruz kalbimizden.
Allah sizden razı olsun muhterem hocam. Kıymetli izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz. Doktor Abdulcabbar Boran'la Ramazan Sohbetleri programımızda yarın yine buluşmak dileğiyle. Allah hepinizden razı olsun.
Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Sizi çok ama çok seviyoruz kalbimizden. Belki bugüne kadar kimsenin size söylemediği ama kainatın sırrı olan bu dileği biz size açıklıyoruz. Anahtarı size veriyorum. Kalpten Allah'a ulaşmayı dileyin. Kalpten Allah'a ulaşmayı dilediğiniz an direkt Allah'a bağlanıyorsunuz. Dileyin ki bu dünya size cennet olsun. Dileyin ki bütün cennetlerin sahibi olun. Allah hepinizden razı olsun. Sizleri çok ama çok seviyoruz kalbimizden.